Sevgili Balık burcu ve yükselen balıklar, iki bin on beşin ikinci yarısı evlilik ve ikili ilişkiler alanınıza geçecek olan Jüpiter, özellikle bekar balıklar adına duygusal hayatlarında ilginç gelişmeler yaşatabilir. Evli balıklar içinse eşiniz veya partnerinizle ilgili sevindirici gelişmeler sizi de özellikle maddi alanlarda rahatlatabilir. Bekar balıkların bu yıl evlenme potansiyelleri sonbaharla birlikte artıyor. Devam eden ilişkinizde bakış açınız değişebilir ve planlarınızı evlilik üzerine odaklayabilirsiniz. Diğer yandan Venüs bu yıl yirmi beş Temmuz'la altı Eylül arasında rötarda olacak. Venüs rötar dönemleri evlenmek veya evlilik adına adım atmak için uygun değildir. Bu nedenle bu tip planlarınızı bu döneme denk getirmemeye ya da organize etmemeye gayret edin. dokuz Mayıs'la beş Haziran arası aşk ve ilişki alanınızda seyahat edecek Venüs sizi ilginç deneyimlerle şaşırtabilir. Bu süreçte yeni bir tanışma, var olan ilişkinizde renkli ve güzel bir dönem yaşama, evliyseniz eşinizle daha romantik etkiler içinde olma söz konusu olacak. Yine bu süreç çocuk sahibi olmak adına da uygun diyebilirim. Sevgili Balık Burcu, iki bin on beşin size mutluluk ve aşk getirmesini dilerim. Yeni bir senede görüşmek üzere.